Savaş kararlı yani.
İstersen tekrar konuşabilirim.
Haluk, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey mi olması gerek?
Hayır da iyi görünmüyorsun.
Yani biz geldik diye şey ettiysen Haluk abi...
Siz burada mıydınız? Ben fark etmemişim. Yorgunum biraz.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, Ali ile ilgili bir sorun vardı ama halloldu. Merak edilecek bir şey yok Rana Hanım. Değil mi Haluk?
Hı hı.
Hepsi bu kadar mı? Ya gerçekten iyi görünmüyorsun da.
Hepsi bu kadar. Sizi ilgilendiren bir konu yok.
Kızmana gerek yok. Ali senin oğlunsa bizim de yeğenimiz.
Öyle, öyle.
Hadi gel hayatım, biz o tarafa gidelim biraz.
Abi. Sen de biraz konuşalım mı?
Aa, yorgunum, sonra konuşuruz.
Haluk nereye gidiyorsun?
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Yapma bunu kendine ne olur.
Sen yapma ne olur. Kimseye laf anlatacak durumda değilim.
Peki.
Baba, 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 baba.
Geçti. Oğlum geldim. Geldim oğlum, geldim. Geldim oğlum, buradayım ben.
Baba çok korktum.
Rüya mı gördün bakayım sen? Ha?
Kötü adamlar vardı, beni yakaladı. Ben sana bağırdım, sen gelmedin.
Geldim oğlum işte, buradayım. Geçti. Buradayım ben.
Bu gece görüşmemiz lazım. Yüz yüzeyken anlatırım.
Üşümüşsün gibi geldi.
Sağ ol.
Araya mesafe koymak istersen bunu anlarım.
Öyle bir şey yok Ahmet.
Bizimle ilgiliyse.
İnan ki değil. Gerçekten.
Abimle sen çok bitkin görünüyordunuz. Böyle çok ağır bir yük taşımış gibi.
Hala taşıyorum ben o yükü.
Şimdi bunu söylerken tedirgin oluyorum ama paylaşmak istersen dinlerim.
Birinin başına kötü bir şey geleceğini hissetsen ne yapardın? Uyarır mıydın onu?
Tabii, elbette.
Sebebi sevdiğin biri olsa bile mi? Yine uyarır mıydın?
Abimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve Ali.
Yapamam ben.
Güneş, neler oluyor? Anlatır mısın lütfen?